Rüyada üzüm yediğinizi gördünüz, böyle Roma İmparatoru Sezar gibi yiyorsunuz filan. Arkadaşlar bu yani hayattaki kazançtır. Daha çok iş dünyasındaki yükselmektir, çok para kazanmaktır, iyi para kazanmaktır ve bununla hayatını mutlu kılmaktır, kendini mutlu etmektir. Gayet güzeldir. Herhangi bir hayırsızlığa işaret etmez. Gayet güzel bir rüyadır arkadaşlar. Şunu da yükleyeyim şöyle, bir yandan video yüklüyorum. Yani şimdi hayırlı deyip geçiyorum da işte yani şöyle de diyebilirsiniz, hani bunun tam tabiri nerede? Arkadaşlar bu sizin yaşadığınız hayata göre değişiyor maalesef. Yani ben sizin hayatınızı bilsem de ona göre yorum yapsam. Yani hayırlı olduğunu bilin. Yani örneğin ağlama rüyası arkadaşlar. Ağlama rüyası neye çıkar? Genel anlamıyla şudur. Ben hayatımda birçok kez tecrübe ettim. Sıkıntıdan kurtulmaktır. Ama borcun mu var? Birinden mi korkuyorsun? Bir korktuğun bir dava mı var? Hangisinden kurtulacaksın? Bunu ben bilemem. Siz bunu bilin. Ona göre kendi hayatınıza göre değerlendirin. Ben size göre yorum yapmam için sizin hayatınızı bilmem lazım. Görüşürüz. Hoşça kalın.